Bilmiyoruz. Vebaliniz, günahınız boynunuza diyoruz Yumurtalık Belediyesi'ne. Şimdi arkadaşlar biz Yumurtalık Belediyesi'ni eleştirdiğimiz zaman güzel sonuçlar alıyoruz. Görüyorsunuz. Hani birileri bize kızıyor. Yani C H P'ye yükleniyorsun diye. Kardeşim M H P varken de M H P'ye yükleniyorduk. Yani şu an C H P var belediye başkanı. Ona laf söylüyorum. Niye alınıyorsunuz o kadar da e, adam tutmalar, adam kayırmalar, e, iki biraya satılıp, iki, e, iki rakıya satılıp da orada oturuyorsunuz da e, yorumlara e, yalakalık yapacağız diye bir şeyler yazıyorsunuz. Neden? Niye yazıyorsunuz? Bakın ne kadar faydalı işler yapıyoruz. Biz buradan konuşuyoruz. Hemen hizmet oluyor bak. Bizi alkışlamanız gerekirken bize demediğiniz laf kalmıyor. iki üç sarhoşun ayyaşın lafıyla. Arkadaşlar bakın ilçemizde biz konuştukça güzel şeyler oluyor. Bunları örtbas ettikçe, sustukça ne olacak? Ne olacak? Bu dağ gibi birikecek sorunlar. Yarın bir gün hepiniz kendi aranızda konuşuyorsunuz. Ama bakın buradan gündeme getiriyoruz. Hep birlikte çözüm üretiyoruz. Burada bize teşekkür etmeniz lazım arkadaşlar. Yani bunun partisi yok. Milliyetçi Hareket Partisi vardı daha önce. Türkeş Filik belediye başkanıydı. Ben onu da eleştiriyordum. Ve evet o kadar eleştirdik.
Nitekim ceza aldı değil mi?
Yaptıkları usulsüzlükleri anlattık. Şu an dokuz yıl hapis cezası almış. Üzüldüm yani. Ama e, hak ediyorlarsa da alacaklar arkadaş. Hani diyorsunuz ya C H P'de içeri atıyorlar. C H P'lilere kumpas kuruyorlar. Ne alakası var ya? Al işte Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir önceki belediye başkanı Yumurtalık'ta belediye başkanı. Adam dokuz yıl e, küsuratlı ceza almış. E, bugün bana şey e, gerekçeli karar geldi. Gördüm. E, belgeler de var. Onun için arkadaşlar C H P'ydi, M H P'ydi, AK Parti'ydi, Kara Parti'ydi, bırakın bunları. Kim e, haksızlık yapıyorsa, kim usulsüzlük yapıyorsa babamın oğlu da olsa çeksin cezasını. Bakın yapılan haksızlıklar, onu da çok eleştirdim. O da bana dava açtı Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkanı Türkeş Filik. Biliyorsunuz. E, Turgut Erişmen de bana dava açtı. AK Parti'nin ilçe başkanı da dava açtı bir önceki. Şimdi diyorsunuz ki tarafsız değilsin, taraflısın diyorsunuz. Arkadaşlar bakın ben milletimize, vatandaşımıza, köylüme, ben köylü kızıyım. Ben Yumurtalık'ın öz evladıyım. Ben köylerimizde olan sıkıntıları tabii gündeme getireceğim. Ben belediye başkanı adayıyım arkadaş. Tabii ki gündeme getireceğim. Ben yirmi beş sene siyaset yapmışım Yumurtalık ilçesinde. Tabii ki dile getireceğim. Niye? Köylü Mehmet emmim için, köylü Ayşe teyzem için, sizler için ilçemdeki sorunları gündeme getiriyoruz. Niye? Çözüm üretilsin, bir şeyler yapılsın. Güç elinizdeyse, mühür sizdeyse kardeşim yapacaksınız. Öyle gidip de masalarda rakı içerek, viski içerek, boğma içerek bu iş olmaz. Ben yıllardır ne anlatıyorum? Ne anlatıyorum arkadaşlar?
Yıllardır ne anlatıyorum? Aylardır ne anlatıyorum? Memlekete hizmet olsun diyorum. Hizmet. Her gelen götürdü. Her gelen çalan, çırpan, e, vatandaşa eziyet eden, zulüm eden. E, bunları hepimiz gördük. Gözümüzün önünde oluyor. Halen oluyor. E, geçen daha işte C H P'nin belediye başkanı. C H P olmasaydı başka parti olsaydı onu diyecektim. Ama C H P'nin belediye başkanı Erdinç Altıok. Vatandaşı nasıl tartakladı, dışarı attırdı? Niye? Suçu neydi arkadaşlar? Hani bana demişsiniz ya videoyu niye kestin? Videoyu kesmedik arkadaş. Terbiyesizlik yapma diyor orada. Neye terbiyesizlik yapma diyor? Adam tutuyor. E, o da C H P'li. Bakın işini yapmaya gelen C H P'li Demirtaş'tan. Ha, e, arkadaşlar. E, neydi ismi? Alper abi. Alper abi gidiyor C H P'nin genel merkezine ve e, Adana İl Teşkilatı'na Erdinç Altıok şikayet ediyor. Bak şikayet eden de C H P'li. Şikayet ediyor adamı karga tulumba sen terbiyesizlik yapıyorsun diyerek adamı altı korumayla tartaklıyor. E, C H P'nin Yumurtalık Belediye Başkanı dışarı atıyor. Adam kamerayı açıyor hasbelkader yani başıma bir şey gelir diye. Sivil korumalar arkadaşlar. Hani resmi güvenlik olsa, güvenlik şeyi ismi olsa, güvenlik e, elbisesi olsa anlayacağız. Adamlar yarma gibi e, altı tane koruma, silahlı koruma adamı tartaklıyor. Adam kamerayı açıyor. Biliyorsunuz Ersin Sucu yayınladı. Biz de oradan aldık, yayınladık. Adamı tartaklıyor, dışarı atıyor. Niye? Ee, evinin ruhsatıyla alakalı sıkıntıyı çözülsün diye. Yine çözmüyor. Bir de adamı tehdit ediyor, gece yarısı arıyor. Diyor ki evinin diyor istersem yıktırırım diyor. Bakın bir adam yıllarını vermiş bir ev yaptırmış. İstersem bir belediye başkanı o gücü hissediyor ya kendine. Benim diyor tepemin tasını attırma, sen beni nasıl diyor C H P'nin genel merkezine, il başkanlığına şikayet edersin diye köylü Alper abini, Alper abiyi tehdit ediyor bak. Tehdit ediyor, hakaret ediyor. İstersem evini yıktırırım diyor. Bu nedensizlik ya. Belediye başkanı olduğunuzda nesiniz siz ya? Kimsiniz ya? İlkokul mezunu bir adamsın. Ayağın tarladan çıkmayan şakıldaklı adamlardınız. Ne oldu ya? Daha düne kadar ne haldeydiniz? Ne oldu yani belediye başkanı oldunuz, ne oldu? Vatandaşı tartaklayıp dışarı atmak nedir ya? Bakın bunları gündeme getiriyoruz. Bu adamlar bunu yayınlamış. Bakın başka gazetecinin yayınladığı ve Alper abiyle de ben teyit ettim, konuştum. Yaşadıklarını anlattı. Adamlarda öyle bir cesaret var ki arkadaşlar anlatamam size ya. Nasıl bir cesaret bu? Nasıl bir kabadayılık bu? Mafya mısınız ya? Belediye mi yönetiyorsunuz, mafyacılık mı oynuyorsunuz anlayamadık.
Evet, çok kıymetli izleyicilerimiz. Bakın iki gün önce, iki gün önce yine bizim çektiğimiz bir video var. Bu Yumurtalık Belediye Başkanı'nın kendi köyü Sadiye Yeşilköy. Ya, e, Sadiye Yeşilköy'ün girişinde arkadaşlar bir Atatürk büstü konulmuş. Bütün, büstün etrafı da daire şeklinde yayınladım. E, yayınlarımıza bakabilirsiniz. Büstün etrafı da böyle kenarına beton dökülmüş şöyle bir yükseklikte kaldırım gibi. Hemen yanında da bir demirci var. Ayhan Baykal. Ayhan Bey de orada demirci, demir e, profil işi yapıyor bu adam. Şimdi yoldan dönüş alıyorum abi. E, tam yoldan geçeceğim, geçemiyorum. Traktör var. Römorkunda işte şey var, köten takılı, köteni tamir ettirecek. Arkadaşlar yolun ortasında. Demirci e, zaten yola kadar getirmiş, bir de profil dikmiş, üstünü de kapatmış. Bir de edememiş, gelen traktörler, tamire gelenler yolu kapatıyor. Ben nereden geçeceğim? Soruyorum. Vatandaş nereden